Fethiye bölgesinde kara lahana çok fazla kullanılıyor. İşte biz de şimdi bahçemizde yetiştirdiğimiz ve taze taze topladığımız bu lahanaları yiyeceğiz. Malzemelerimiz neler ve yemeğin adı nedir?
Evet. Lahana sarması yapacağız bugün. Yeşil lahana.
Tamam.
Bir kase bulgurumuz, bir kase pirincimiz, bir tane soğanımız, domates salçamız var, kimyonumuz, nanemiz, karabiberimiz, kırmızı biberimiz toz. Yine buradan kaldırdığımız bahçemizden.
Tamam.
Tuzumuz, bahçemizden yine topladığımız maydanozumuz ve biz sıra diyoruz.
Evet.
Evet, buraya özel has. Aynen.
Bir diğer ismi Arap saçı, dereotunun da kız kardeşi.
Aynen. Evet, <laughs> doğru, aynen. Zeytinyağımız buraya özel yine. Gördüğünüz gibi şu sinirlerini alacağız tabii, şu damarlarını diyelim.
Tamam. Kaynayan suyumuz var.
Aynen alıyoruz böyle böyle. Ondan sonra içine böyle atacağız.
Haşlamaya atıyoruz.
Evet, biraz haşlayacağız. Çok değil ama böyle 4-5 dakika kadar.
Tamam, birazcık yumuşasın yapraklarımız.
Aynen sarması kolay olsun. Böyle sinirlerini böyle.
Aynı lahana gibi, yani beyaz lahana gibi.
Aynen beyaz lahana, aynen aynen. Böyle ben daha önceden de kestim, hazır ettim birazını.
Süpersiniz. Biz Demet Hanım sağ olsun daha önceden sinirlerini almış, yıkamış, temizlemiş bizim için.
Şöyle. Evet, şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi.
Harika. Kara lahana sarması yapıyoruz.
Evet.
Kara lahana, mısır unu gibi Karadeniz'e ait olduğu söylenen birçok ürün Fethiye bölgesinde de kullanılıyor.
Şöyle. Evet. Aynen.
Mesela mısır ununu çok fazla kullanıyorsunuz. Kara lahanayı çok fazla kullanıyorsunuz.
Evet. Evet. Hafif şöyle yumuşayacak lahanamız gördüğünüz gibi.
Aynen öyle. Yani bu sertliğini birazcık haşlanan suda alıyoruz. Birazcık daha yumuşasın, daha güzel sarılsın. Tamam, tencerede pişecek ama bir haşlamak, bir ön pişirme de gerekiyor.
Aynen şöyle suyunu süzdüre süzdüre
Tamam.
süzgecimizin üstüne koyuyoruz.
Çok uzun tutmuyoruz. Ben burada konuşuncaya kadar bakın zaten yapraklarımız haşlandılar. Şimdi sıra geldi içine hazırlamaya lahanalarımızın.
Evet, şimdi bir tane soğanımızı alıyoruz.
Şimdi şöyle bir güzel soğanlarımızı wok tavamıza aldık.
Soğanımızı. Aynen. Evet.
Bir güzel kavuracağız.
Şöyle. Şöyle yağımızı koyuyoruz. Şöyle göz ayı kadar.
Zeytinyağımızı koyduk.
Şöyle.
Soğanlarımız çok güzel kavruluyor.
Şimdi salçamızı koyacağız.
Doğal ev yapımı domates salçamız soğanlarımızla kavrulacak.
Aynen. Domates salçamız misler gibi.
Salçamızı kavurduk soğanlarımızla.
Şimdi pirincimizi koyuyoruz.
Pirincimiz.
Evet. Bulgurumuz. Köy bulgurumuz.
Aa, evet, o ayrı bir lezzet katacak zaten.
Aynen. Doğal. Ondan sonra hemen baharatlarımız.
2 tatlı kaşığı tuz.
Aynen. Şöyle.
Pardon, 2 çay kaşığı tuz.
Çay kaşığı. Şöyle
Kimyon.
1,5 kimyon, 1,5 kaşık. Şöyle nanemiz. Bu da toz nanemiz. Kendimiz yapıyoruz bunu da.
Süper. Bahçeden her şey doğal.
Evet. Karabiberimiz. Bir tatlı kaşığı olsa yeter.
Süper.
Acı olursa çocuklar yiyemeyebilir. Bu da yine bahçemizden pul biberimiz.
Çok güzel oldu.
Kaldırdığımız şöyle.
O da tatlı yalnız, acı değil.
Evet, tatlı.
Renk veriyor ve lezzet veriyor.
Aynen. Aynen. Şimdi kavuruyoruz.
Ne kadar kavuracağız?
Güzelce. Çok değil. Böyle özleşinceye kadar, ne kadar hani birbirine kokusu sinecek kadar.
Tamam, lezzetleri birbirine geçsin.
Aynen. Aynen.
3-5 dakika kavuruyoruz.
Aynen.
Pirincimiz, bulgurumuz, salçamız, soğanımız hepsi birbirine geçti lezzeti.
Aynen. Aynen. Şimdi en son yeşilliğini koyacağız.
Ah evet.
Yeşil maydanozumuz. Yine bahçemizden maydanozumuz bir parça.
Maydanoz. Ve tabii ki sıra.
Evet. Olmazsa olmazımız.
Yeşillik de çok güzel lezzet katıyor bu tarz dolmalara, sarmalara. Biz de bahçemizden topladığımız bu güzel yeşilliklerle sarmamızı lezzetlendiriyoruz.
Aynen öyle. Şöyle.
Arap saçımızı da doğradık. Oh, mis gibi.
Şöyle. Şimdi kapatabiliriz artık.
Evet.
Ocağımızın altını kapatacağız.
Ocağımızın altını kapatıyoruz.
Sarma işlemine geçebiliriz.
Şöyle birazcık karıştırayım. Otlarımız da harmanlansın.
Evet.
Şimdi sıra geldi yeşilliklerimizi sarmaya. Yapraklarımızı saralım bakalım. Ben lahananın her türlü sarmasını çok severim. İster beyaz, ister kara. Şöyle yaprağımızı alıyoruz. Bakın damarlı kısmı.
Dışa gelecek.
Aynen öyle. Şöyle üst kısma gelecek.
Aynen, aynen.
Ondan sonra içimizi biraz koyuyoruz.
Evet.
Fazla da çok doldurmuyoruz. Zaten pirinçler şişecek içinde.
Aynen. Evet.
Sonra sarmaya devam ediyoruz. Of, çok güzel oldu. Şöyle son yaprağımı da bir güzel kıvırıyorum, sarıyorum ve tenceremize alıyorum.
Evet.
Şimdi Demet Hanımcığım ne yapıyoruz?
Şimdi limon dilimledim.
Tamam.
Böyle 5-6 dilim aynen şöyle.
Dilim.
Şöyle üzerine serpiştiriyorum.
Tamam.
Yağımızı.
Zeytinyağı, saf doğal zeytinyağı.
Evet. Aynen, olmazsa olmazımız.
Her yer zaten Toros Dağları'nda zeytin ağacı.
Evet.
O yüzden
Zeytinlerimiz de meşhuruzdur.
evet doğal zeytinyağımızı da koyduk.
Doğal. Aynen. Şimdi bir bardak da suyumuzu koyuyoruz.
Bir bardak suyumuzu da döktük. Ne kadar pişireceğiz?
Aynen. 25-30 dakika arası.
Aynen. Çünkü bizim porsiyonumuz küçük.
Aynen 25 dakika falan sürer. Aynen, dolu olursa tenceremiz 30, 30, 35 olur.
40-45 dakika.
35 dakika falan.
35 maksimum.
Evet. Aynen.
Tabii ara ara kontrol edeceğiz.
Aynen.
Piştiyse daha erken çekebiliriz. Pişmediyse bir 5 dakika daha pişirebiliriz.
Evet. Şimdi kapağını kapatıyoruz.
Tamam.
Ocağımızın üstüne zaten koyduk. Pişirmeye bırakıyoruz.
Artık dolmalarımız pişti. 20-25 dakikada hazır hale getirdik. Mis gibi koktu.
Evet.
Hemen tabağımızı kaldırıyoruz ve bakın görüyorsunuz dolmalarımızı hazır hale getirdik.
Şöyle. Evet, şöyle veriyorum hemen.
Aa, çok şahane.
Tabağınızı koyuyorum.
Mükemmel bir koku, eşsiz bir görüntü. Ne kadar şahane bir lezzet olduğunu tahmin edemiyorum.
Şöyle.
İşte kara lahana sarması. Çok lezzetli ve çok güzel.
Evet. Beğendiniz mi?
Bayıldım. O kadar güzel pişmiş ki yaprak. Hiç böyle sert değil. Bayıldım, sanki asma yaprağı.
Afiyet olsun.
Çok lezzetli bir tarif verdik sizlere. Kara lahana dolması tarifini paylaştık. Evinizde muhakkak deneyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.